Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, Brawl Stars'a güncelleme geldi. Hemen basıyorum güncelleme. Arkadaşlar oyunu bir güncelleyeceğiz. Zaten arkadaşlar hemen oyun güncellenecek. E, şu an bekliyor. Arkadaşlar biz de bu arada şu yeniliklere bir bakalım. Yeniliklerde Star Savaşçıları gelmiş. Yani Star Savaşçıları. Brawl Pass ee, yeni arkadaşlar yeni karakter Colonel Ruffs geliyor. Star Savaşları. Ee, Boğa yılı on iki Şubat'ta ücretsiz mega kutu ve arkadaşlar ücretsiz mega kutu ve daha çok daha fazlası demiş. iki bin on dokuz e, arkadaşlar kostümler geri dönüyor, eski kostümler ve Bull, Colette ve Spike'a harika bir kostüm, harika kostümler geldi. Ee, sonra yeni aksesuar falan gelmiş. Aksesuarlar, yeni oyuncu haritaları ve çok daha fazlası. Arkadaşlar ben bunları böyle yapıyorum. Ee, siz durdurup bakarsınız. Burası önemli değil. Ve arkadaşlar oyun yüklendi. Ee, bekledim biraz. Tamam, hadi bakalım. Oyuna geçtik. Ama belki de bakım vardır ya da bakım bitti mi bilmiyorum da. Oyunda arkadaşlar bir bakım vardı. Oha! Bu ne lan? Oha! Bu ne oğlum? Arkadaşlar arkada Colonel özel, özel güç şeyi var, teması var. Ama hala kırk üç karakter. Oha! Şu an ana hesabımdayım. Ana hesabımdayım. Oy, virüs bit. Arkadaşlar ben bunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Virüs bit en sevdiğim kostüm. Oy çok güzel ya. Şu yürümeye bakın. Oğlum ben bu kostümü çok seviyorum ya. Arkadaşlar muhteşem kostüm.
Tamam çıkalım. Kostüm al. Oy. Şurası çok güzel ya. Arkadaşlar çok güzel ya. Güzel karakterler falan. Gerçekten harika olmuş. Oha bu ne? Oyun ya bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Yok artık. Oha arkadaşlar. Bakın. Hesaplaşmaya ve dostluk maçlarına bir bakacağım. Ha tamam. Bunlar normal de. Şu elmas kapmacaya ne olmuş? Yok artık. Burası normal. Kulübümüze katılın arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar oyunu güncelledik. Ne oldu? Oyun çok değişti ya. Bir dakika. Bakın arkadaşlar değişmiş bayağı bir şeyler. Ee, yani. Vay be. Arkadaşlar hemen saat on iki olacak, yeni şeylere de bir bakalım. Ya bu ne ya böyle? Çok değişik olmuş. Arkadaşlar daha buna hep alışacağız. Alışacağız da. Şimdi arkadaşlar yeni görevlere bir bakacağım hemen. Son üç, iki, bir. Görevler geldi. Harika falan.
Arkadaşlar ben bir tur e, şu haritada oynayacağım. Burası böyle. Arkadaşlar harika ya. Baksana ya. Aa, albay. Laf var burada. Lan bize bak. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl harita? Niye bana bakıyor bu? Arkadaşlar çok değiş değişmiş. Arkadaşlar çalılar falan hep değişmiş. Yani buna ilk önce alışmak lazım arkadaşlar böyle. Zor biraz. Hadi. Hadi bakalım. Ya bu ne ya? Çok değişik gözüküyor ya. Öldüm aga. Alın kaçın. Bu bit salak ya. Bit ne? Bak öldü. Ne? Bunu uzaklaştırmam. Tamam yendik. Yendik tamam, ben bunu saklanıyorum. Ama hala bize bakıyor. Tamam. Burada kapanış yapacağım da. Elmas kapmaca uzaya gitmiş. Arkadaşlar bakın. Bu arada bana dün e, Morku'dan arkadaşlar Surge çıktı. Super Surge. Buster Surge arkadaşlar. Harika oldu. Yani hesaplam yan hesabımda falan da var Surge. Ha, harika oldu arkadaşlar. İki tane yan hesabımda Surge var. E, Colette de çıktı yan hesabıma. Göstermiştim zaten. Ee, bana Surge çıkmıştı. İki, iki hesabıma da Surge çıktı arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. O zaman arkadaşlar burada kapanış yapıyorum. Ama gerçekten çok değişmiş oyun. Ee, çok şaşırdım. Şu taraya da bir, bir bakacağım. Bunun falan kostümü gözüküyor arkadaşlar. Bu da güzel. Tara yakından çok iyi vuruyor ya.
Harika. Oy. Bir dakika dur. Ee, arkadaşlar böyle bir şey e, ben bekliyorum. Acaba oldu mu? Şuradan dostluk maçı deneyeceğim. Bunları hala alamıyoruz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Harika, yani çok değişmiş ve güzel olmuş bence. Ee, arka planda da Colonel Ruff'ın özel gücündeki e, şey var, can artırıcı var. Siz, güç artırıcı var gerçi. Arkadaşlar burada kapanışı yapıyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.